Ee, şeyi, evet, hilafet meselesine gelelim.
Tabii bu
Yavuz Selim hilafeti aldı mı, getirdi mi?
Mısır'ı da ele geçirdiği zaman e, tabii uzun süre kalıyor. Bir seneden fazla İstanbul'dan uzak kalıyor. Hı hı. Mısır ele geçiriyor. Ve tabii şey şu, Memluklar idareci sınıf ortadan kaldırıldığı zaman halk Arap. Yani direnecek güç kalmıyor. Zaten Memluk askerlerinde Osmanlı şeyini alıyorlar, ordusunu alıyor ve geri dönüyor. E, dönerken e, tabii üçüncü halife o dönemde Mısır'da Abbasi halifesi var. Yani kukla olarak var. Yani çünkü Moğollar Bağdat'ı işgal ettikten sonra Abbasi halifeleri e, aileden kalanlar şeye kaçmışlar, Mısır'a kaçmışlar.
Sembolik.
Memluklar bunu sembolik halife olarak tutmuşlar. Son halife üçüncü Mütevekkil Alellah'ı İstanbul'a gönderiyor. Ve şöyle bir hikaye anlatılır. Ayasofya'da bir tören yapıldı. Törende halifenin halife hilafeti Yavuz'a devrettiği anlatılır. Ancak on altıncı yüzyıl kaynaklarında bu yoktur. Yani o dönemi anlatan tarih kitaplarında bu anlatılmaz.
Şey yazmadım bunu.
Bu doksan'da çıkmıştır.
Dawson.
Bu bin yedi yüz yetmiş dörtten itibaren hilafet önemli hale gelmiştir Osmanlı için.
Hı. Evet.
Çünkü Kırım bizden çıkıyor ve Kırım'la Osmanlı'nın hilafeti söz konusu oluyor.
Hı hı.
Yani on sekizinci yüzyılın sonlarında ortaya çıkan bir hikayedir bu. Fakat mesele şu. Osmanlı padişahları Yavuz'dan önce halife unvanını kullanıyorlar. Yani üçüncü padişah birinci Murat'tan itibaren halife unvanını Osmanlılar kullanmışlardır. Ki zaten hilafetin böyle bir şeye devredilmesi önemli mümkün değil. Çünkü İslam dünyasının koruyucusu olan halife unvanını alır. Yani bu şeydir.
Evet.
O dönemin en kuvvetli devleti Osmanlı'dır. Endülüs'teki Müslümanların da, Afrika'daki Müslümanların da yardımına koşan devlet Osmanlı olduğu için otomatikman zaten hilafet üstleniyor.
Evet.
Ee, böyle bir devre gerek yok. Fakat şu var mesela, Babürler de halifeyiz biz diyorlar.
Kimler?
Babür.
Hı hı.
Hindistan'daki e, Timur'un devamı.
Evet.
O zaman bizimkiler de şey unvanı kullanmaya başlıyor. Hilafeti Kübra, en büyük halife diye.
En büyük halife biziz.
Yani, yani o on altıncı yüzyılda o şey de çıkıyor, o unvan da ortaya çıkıyor.
Öz halife gibi.
Ama şeydir yani.
Ama bu çok daha güzel.
Evet.
Mesela çünkü e, Kutsal Roma İmparatoru olmak için malum birazdan Kanuni döneminde konuşacağız. E, Avrupa'daki e, devlet başkanları birbirine giriyorlar. Yani o titre için giriyorlar.
Hı hı. Tabii.
Evet.
Ama burada hani halifeler var.
Hı.
<laughs> Sadece birazcık böyle hile yaparak belki.